Nuaym İbni Abdillah radıyallahu anh'tan şöyle rivayet var. Bir kere Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ı abdest alırken gördüm. Yüzünü yıkadı ve abdestini çok güzel aldı. Sonra sağ elini, normal sağ elini böyle pazuya kadar uzattı diyor. Sonra diyor sol elini diyor pazuya kadar uzattı. Sonra diyor başını diyor meshetti. Daha sonra sağ ayağını diyor baldırına kadar diyor çekti. Ya yukarı doğru, hani normalde aşık kemikleri var ya, çık, çıkık kemikler. Oraya kadar yıkamak. Ama uzatıyor. E, dirseğe kadar, e, pazuya kadar çıkıyor. Hani şaşırıyor bir. Sonra diyor ben dedim ki diyor Peygamber Efendimizin böyle abdest aldığını gördüm dedi Ebu Hüreyre. Ondan sonra ben de dedim ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Siz abdesti tamamla, tamamladığınızdan dolayı, çok önemli. Siz abdesti tamamladığınızdan dolayı kıyamet gününde alınlarınız ve bacaklarınız bembeyaz olarak haşır olacaksınız. Ya çok önemli ya. Gerçekten çok önemli. Bina bina en, enaleyn, yani sizden gücü yetenler bu beyazlığı uzatsın buyurmuş Efendimiz. Müslim'de geçiyor bu da. Yani abdest uzuvlarını yıkarken farz olan miktarın ötesine geçmek. Ellerde bunun hududu dirseklere biraz geçmek, ayaklarda topuklardan biraz yukarı çıkmaktır diye rivayet edilmiş. Yani bizim sahih olduğu da sabit olmuştur. Evet, Peygamber Efendimizin. Yani biz ne olursa olsun ahirete gideceğiz. Tabii ki de biz bunun farkındayız ama Efendimizin buyurduğuna bir kulak verelim gerçekten. Kıyamet günü alınlarınız ve ayaklarınız bembeyaz olarak geleceksiniz. Dünyada abdest ya da namazımız yoksa bembeyaz olarak gelmeyecek. Biz bu abdesti alacağız ve güzel şekilde de uzatmaya bakacağız ki gücü yeten Efendimiz buyurmuş bu beyazlığı uzatsın. Biz de inşallah uzatanlardan oluruz.